Üşüdün iyice oralarda.
Abla,
Söyle Gonca.
özür dilerim.
En çok neye kızdım biliyor musun? Yalanları uzatmana. Hadi bir yalan söyledin tamam anlarım. Ama sen yalan üstüne yalan söyledin be Gonca.
Korktum.
En başında söyleseydin işler buraya kadar gelmeyecekti.
Ya ne desen haklısın.
Bana söz ver. Bir daha ne olursa olsun yalan söylemeyeceksin, tamam mı?
Söz.
Tamam, hadi şimdi sen dinlen.
İyi bakalım.
Oo Orhan. Yenge hoş geldin.
Abiler borcumuzu kapatmaya geldik.
Hoş geldin, sefa getirdin Orhan.
Kolye nerede?
O kolye, bu kolye mi yenge? Hop, önce para. Yetmez.
Yenge, bir zahmet pamuk eller cebe.
Bundan başka zırnık alamazsın. Kolyeyi ver şimdi.
Teşekkürler, yine bekleriz.
Sonunda bana kumar borcunu ödettin ya Burhan. Ne diyeyim ben sana?
Tüh be! Keşke baştan aklıma gelseydin.
Boyun devrilsin.
Ya kolye. Teyze inanmıyorum ya. Sen var ya bir tanesin.
Nasıl aldın teyze?
Tamam canım, nasıl aldıysam aldım. Siz onu düşünmeyin şimdi.
Teyze çok sağ ol.
Ah deli kız ah. Bana bak. Yarın hemen götürüp teslim edeceksin ona göre.
Tamam teyze merak etme.
İyi. Madem ben gidiyorum o zaman. Kendinize dikkat edin tamam mı? Gözüm arkada kalmasın.
Tamam teyzeciğim.
Ben giderim. Ben giderim. Siz bakın kızlar.
Hadi görüşürüz.
Abla.
Bu teslim edilene kadar bende kalacak Gonca.
Tamam.
Şişt, beni yorma kız. Aç şu sobayı, donduk vallahi. Şunun bakışına bak. Sanki baba düşmanıyız.
Uğraşma benimle. Canım sıkkın zaten.
Ne oldu kız? Ha? Niye canın sıkkın?
Gonca'yı bugün nezarete aldılar. Haberin var mı?
Duydum. Vesime anlattı. Ne yapayım? Almasaymış el alemin kolyesini. Ben mi al dedim. Ben çıkıyorum. Koyma bana yemek.
Gonca, yemek hazır ablacığım.
Abla ne var yemekte?
Makarna yaptım canım.
Ee, kolyeyi ne yaptın peki, sakladın değil mi?
Tabii tabii çantam. Yan, yalnız ben çantayı oraya koymamıştım. Kahretsin ya, almış. Bekle. Gonca.
Ya Allah kahretsin ya.
Yok, Allah'ın cezası yok.
Abla ya gitti kolye ya, gitti işte.
Tamam, sakin ol. Hadi.